Faruk, ben de seni mi arasam diyordum kuzum ya.
Ne oldu? İnmedi mi hala aşağı?
Yok, yemek de yemedi. Odana getireyim dedim, bunu da istemedi. Ben çağırmadan da gelmeyin diye rica etti. Ne yapacağımı bilemedim.
Hay Allah. Nurgül abla sen bana derece ve tansiyon aleti falan getirir misin be?
Hemen, hemen.
Hayatım. Allah Allah.
Faruk yapma. Açma istemiyorum.
Allah ateşim falan da yok yavrum. Ne yapayım? Tansiyonu falan mı ölçelim? Doktor mu çağırayım?
İyiyim.
Nasıl iyiyim ya? Bütün gün yataktan çıkmamışsın, aşağı inmemişsin, telefonlarıma cevap vermiyorsun.
Bahar yorgunluğu.
Bir şey mi oldu hayatım? Bir şey mi kızdın sen?
Hayır Farukcuğum, hiçbir şeye kızmadım lütfen. Müsaade eder misin bir ben bir kendime kalayım?
Ne yapayım, gideyim yani?
Lütfen. Bir şey yok, merak etme. Toplarım birazdan.
Sen şarkı mı söyledin?
Ya
Sen nasıl şarkı söylüyorsun?
Ya bir de birbirlerini nasıl gaza getirdiler yani sorma.
geldik biraz gaza geldik, ne bileyim oğlum işte yaptım bir şey nasıl.
Gelmişsindir. <laughs> Utanma, utanma. Peki ne annem sizi böyle meyanda mı bastı yoksa şarkı yükselirken mi bastı?
Ay o çok kötüydü. <laughs> Çok fena.
Ya o orada bir şaşkın duruyor, biz burada şaşkınız. Yani böyle bir anda bir sessizlik oldu falan, çok fenaydı.
Ya ben kaçırdım bütün eğlenceyi.
Sus kaçırdım vallahi.
Ne söyledin peki?
Oh.
<laughs> Abi?
Aa. Abi hayırdır? Bu saatte herkesi evde görmeye alışkın değiliz.
Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Süreyya, bir şeye canı sıkkın. Anlayamadım. Hasta desem değil. Çözemedim yani, bir şey var ama.
E çıkmadı mı odasından?
Hı hı. Yemeğe de inmemiş. Yani konuşmaya çalıştım. Ona da kapalı.
Ya ben bir gidip bakayım ya.
Ya bence sen değil acaba Osman mı gitse? Yani hani siz böyle dertleşiyorsunuz falan ya, belki sana açılır. Ha?
Bir konuşsun bakalım.
Biraz emrivaki oldu ama gelebilir miyim?
Faruk mu yolladı?
Yani biraz endişelendiler. Ben de bir şansımı deneyeyim dedim.
Keşke anlatacak bir şeyim olsa. Ama şu an net bir şey yok. Önce benim çözmem lazım. Bir ne olduğunu kendim anlamam lazım. Çıkamıyorum.
Hissetmek istiyorsun yani.
Ya biliyorum. Yalnızlık bazen güzel bir şey. Normalde buradan böyle usulca kalkıp gitmem lazım. Ama işte yine biliyorum ki bazen insan böyle vida gibi kendini içine içine uyuyor. Bak sen bana az el uzatmadın beni o çukurlardan çıkarmak için. Şimdi izin verirsen ben sana el uzatmak istiyorum.
Sen bizimkileri idare etsen. Merak etmesinler, hastalık falan yok. Sadece zaman, birazcık zaman verseler bana.
Tamam. Yani hazır olmayana soru sormak zaten saçma bir şey. O zaman ben daha fazla fazlalık yapmayayım. Hazır olduğunda, anlatmak istediğinde ben buradayım. Bil.